Microsoft şirketine adamın biri bir iş başvurusunda bulunmuştu. Pozisyonun adı ise tuvalet temizleyiciliği. Adam gitti, insan kaynakları müdürüyle görüştü. İnsan kaynakları müdürü adamı bir takım testlere tabi tuttu. İşte tıkanan lavaboyu onarttı ona. Adam başarıyla bütün testleri geçti. İnsan kaynakları müdürü aramıza hoş geldiniz dedi. Ama dedi hangi gün işe başlayacağınızı, hangi saatte işe başlayacağınızı size bildirebilmemiz için e-mail adresinize ihtiyacımız var dedi. Adam da dedi ki benim e-mail adresim yok ki. E-mail adresiniz eğer yoksa siz sanalda var değilsiniz. Biz sizi bu yüzden işe alamayacağız. Adam bunun üzerine tabii çok üzüldü. Günlerdir de iş arıyordu zaten. Her çaldığı kapı yüzüne kapanıyordu. Sonra gitti bir parkta oturdu. Elini cebine attı. Baktı cebinde on dolardan başka bir şey yok. Sonra düşündü taşındı ne yapabilirim bu parayla diye gitti. O on dolar ile bir kilo kiraz aldı. Sulu sulu böyle güzel güzel o kirazları aldı. Küçük küçük parçalara böldü. Onlara güzel ambalajlar hazırladı ve bunları aldı götürdü kapı kapı sattı. Bir kiloyu bir saat içinde neredeyse bitirdi. Sonra o da olmadı, gitti bir kilo daha aldı. Onu da gün içerisinde sattı. Ertesi gün keyifle uyandı ve dedi ki ya dedi ben geçimimi bu yolda sağlarım. Ve yine o gün de gitti iki üç kilo kiraz aldı, onları da sattı. Böyle günler geçti, aylar geçti, yıllar geçti. İşi büyüttü, kendine bir nakliye arabası aldı. Yıllar içerisinde ondan sonra bir tane daha aldı. Yıllar geçti geçti efendim büyük büyük şirketler kurdu. Evlendi, çoluk çocuğa karıştı. Sonra eşine ve çocuklarına sigorta yaptırması gerekti ve sigorta şirketinden geldiler adama. Dediler ki sizin eşiniz ve çocuklarınızı sigortalamamız için e-mail adresinize ihtiyacımız var. Adam dedi ki benim e-mail adresim yok ki. Ama efendim nasıl olur? Sizi tebrik ederim dedi. E-mail adresiniz olmadan bu kadar büyüdüğünüze göre demek ki e-mail adresiniz olsa ne kadar büyük işler başaracaktınız. Adam diyor ki o iş öyle değil. Benim şu anda e-mail adresim olsaydı tuvalet temizliyor olacaktım.